Merhaba arkadaşlar, ben Dilek. Bugün sizlerle bu küpeyi yapacağız. Telden yapılmıştır. Yaptığım tel bilekliklere uygun olarak gördüm. Takım olarak da yapabiliriz. Siz bu küpeleri istediğiniz şekilde kat kat daha tur yapıp büyütebilirsiniz. O sizin tercihinize bağlı. Ben şimdi göstermek amaçlı sadece küçüklerini yapmayı tercih ettim. Ama siz dediğim gibi bunu büyütebilirsiniz. Şöyle. Başlayalım arkadaşlar. Gereken malzemelerim bir pense, küpe aparatım var. Ben bugün size sadece bir tanesini yapıp göstereceğim. Onun için bir tane tığım ve telim. Telimi 0,25 milim kullandım. Yumuşak olduğu için tığımla çalışmam çok daha kolay olacak. Şimdi başlayalım. İpimden bir parça alıp ikiye büktüm. Şöyle tığımı arasına geçirip alttan da tutarak birkaç sefer döneceğim. Sonra tekrar geçirip şöyle alttan tutup birkaç tur daha döneceğim. Şöyle bir yuvarlak elde ettim. Bu yuvarlağın içinden telimden alarak normal iple yaptığımız gibi buraya geçtim. Arkadan telimi alıp yuvarlağımın içinden geçireceğim ve şu geniş yere gelene kadar şöyle bir hamleyle bir tane ilmek almış olacağım. Şimdi bunu çevirip hemen yanına bir ilmek daha alacağım. Neden çeviriyorum? Bilekliklerde kullandığım aparat burada maalesef yok. Kendi telinde ilmeklerimi aldığım için aynı sırada gidersem çözülme oluyor. Ben bunu denedim. Onun için biz ilk sırayı böyle çevirerek yapacağız. İkinci ilmeğimi yaptım. Tekrar çeviriyorum. Şöyle ve hemen yanına bir kez daha batıp ilk yuvarlağımdan telimi geçirip Üçüncü ilmeğimi yaptım. Şöyle. Ve yine çeviriyorum. Batıp arkadaki telimi alıp başlangıç yuvarlağımdan geçiriyorum. Bu küçülen ilmeklerimizi tekrar battı çıktı yaparak düzeltebiliriz. Şimdi tekrar çevirelim ve son ilmeğimiz ilk sıradan. Bakın arkadaşlar, şu küçülenleri tekrar batıp çıkarak hepsini aynı hizaya getirdik. Küçük bir çiçek oluşturduk. Bu telimi arkaya alıyorum ve şimdi böyle etrafını dolayarak ilmek ilmek geçeceğim. İkinci sıramızı yapalım. Bu 5 ilmeğimizin içinden teker teker batarak arkadaki teli buradan geçirerek bir sıra daha ilmek yapacağız. Çiçeğimizin ikinci sırası. Üçüncü sırada çoğalmamız var. Arttıracağız. Bunun için bir ilmek ve bir de iki ilmeğin arasındaki oluşan o tellere batacağız.
Bir sonraki ilmeğimi battım. Telimi arkadan alıp çıkardım. Şimdi bu iki ilmeğin arasındaki küçük boşluktan tekrar ilmek alacağım. Sonra normal ilmeğimden ve sonra yine bu aradan. Yine normal ilmeğime batacağım ve tekrar aradaki boşluktan. Görüyor musunuz arkadaşlar? Bir tur daha böyle gittikten sonra arttırmış olacağız. Eğer aradaki yere batmakta zorluk çekiyorsanız bu iki ilmeği böyle hafifçe ayırabilirsiniz. Boşluğu göreceksiniz. Şöyle. Şimdi tekrar teker teker arttırma yapmadan ilmeklerimizi geçebiliriz bir tur. Şöyle parmağım üstünde göstereyim. Batıyorum, arkadan telimi alıp yuvarlağıma batıyorum. Telimden alıyorum ve yuvarlağımın içinden tekrar bir ilmek çıkarıyorum.
Tabii böyle bunu örerken şimdi tam yuvarlak olmuyor ama sonra onu biz çekiştirerek biraz düzelteceğiz. Eğer bunun biraz daha büyüğünü yapmak istiyorsanız iki turda bir artırma yapabilirsiniz. Aynı demin yaptığımız gibi. Mesela bu iki ilmeğin arasına bir tane daha batabilirsiniz. Böylece artmış olacak ve daha büyük bir küpe elde edeceksiniz. Ben şimdi göstermek için küçüğünü tercih ettim. İstediğim büyüklüğe ulaştım. Son bir kez daha geçirip şöyle tekrar bir iki tur döndüreceğim. Buraya da küpe aparatımı takacağım. Şöyle şu kısımdan telimi koparıp bunu sabitleyeceğim. Telim şu an arka taraftan çıkıyor. Ben onu öne getirip böyle aralardan geçerek bir önden bir arkadan hem sabitlemiş olacağım hem de telimi biraz yok edeceğim. Başlangıçtaki telime kadar indirip şöyle.
Bu ikisini böyle tekrar birleştirerek biraz çevirip ve pensemle dipten keseceğim. Sonra şu kısmını pensemle sıkarak hem o çıkıntıyı düzleştirmiş olacağım. Vücudumuza değip de acıtmayacak. Küpemiz bu. Biraz form verelim. Bu deliklerini düzeltelim. Şimdi aparatımızı takabiliriz. Ben bunu kullandım. Siz diğerlerinden varsa onlardan da kullanabilirsiniz. Şöyle alt kısmını hafif pense yardımıyla açtım ve küpemi geçirdim. Tekrar kapatıyorum. Küpemiz olmuştur arkadaşlar. Güle güle kullanın. Abone olmayı unutmayın. Tekrar görüşmek üzere.